İşler mevsim mevsim yapılır ve her işin kendine göre bir mevsimi vardır. Kur'an-ı Kerim bir müminin yapacağı işleri anlatmıştır. Fakat zannediyorum orada evvela şunu yapacaksınız, sonra şunu yapacaksınız, sonra şunu yapacaksınız şekilde tertip isteyen hususlarda bir tertip söz konusu değildir. Sünnet, müminin sorumluluklarını anlatmıştır, sıralamıştır. Ne hadis kitapları, ne siyer kitapları, ne mazi kitapları, bu işlerin hangisinin öne alınacağı, hangisinin geriye bırakılacağı, hangisinin ne zaman yapılacağı, bu mevzuda zamanlamanın nasıl olacağı hususunda bir şey söylemezler. Vaka zamanlanan bazı şeyler vardır. Günde beş vakit namazı vaktinde kılarsınız. İmkanlarınız olursa ömrünüzde bir kere hacca gidersiniz. Haccın bir mevsimi vardır. Bunu demek istemiyorum. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye adına yapılacak bazı şeyler vardır ki, Kur'an'ın elmas düsturlarıyla, prensipleriyle anlatmadan alın da bunu, dünyanın karşısına çıkıp dünya ile hesaplaşacağınız çağa gelinceye kadar, bu arada o kadar işler vardır ki, bunları sıraya koyma, tertip etme, işte bu üstün dimaların, ferasetlerin, kiyasetlerin, hatta mücedditlerin yaptığı yapacağı şeylerdir. Yoksa daha işin başında bir Mekke dönemi yaşanırken ortaya çıkarsınız ve bir iş yapıyorum diye daha işin başında işi falsoya götürürsünüz. Akım bırakırsınız. Her şeyi kırar dökersiniz. Bu zaviyeden diyorum. Dün değişik bir vesileyle her işin bir mevsimi vardır. Ve şu anda mevsim mevsimi bahardır. Tohum atma mevsimidir. Bu da hatırlatılabilir. Ne kadar tohumunuz varsa atmalısınız denebilir. Fakat şimdi maksadım o değil. Şimdi maksadım bir potansiyel güç var. Allah'ın inayetiyle imkanlar var. Mevsim de tam iş yapmaya müsait bir mevsimdir. Bu mevsimde nelerin öne alınacağı, nelerin geriye bırakılacağı çok iyi hesap edilmeli. Meşveret edilmeden, konuşulmadan, görüşülmeden, ta öteden beri size bu mevzuda ışık tutan zatın o nur efşan düsturlarını kendinize rehber yapmadan ve günümüzde bu işe şöyle böyle aklı eren insanların mütalalarını, mülahazalarını almadan şu işi de yapsak olur demek, bizim esas yapmamız gerekli olan işi bazen baltalamayı netice verir. Bakın arz edeyim size. Bu her mevsimde, her dönemde yaşanmıştır. Efendimiz döneminde de sallallahu aleyhi ve sellem, herkes bir Ebu Bekir, bir ölçüde Hazreti Ömer, bir ölçüde Osman ve Hazreti Ali değildir.
Bir ölçüde kaydını koydum bir iki zata. Bir ölçüde değildir. Az insan vardır ki onlarda ölçü tamdır veya ölçü sahibi ile çok iyi bütünleşmiş, çok iyi motive olmuşlardır. Bu itibarla da bir tek adım yanlış atmazlar. Adeta bir motora bağlanmış gibi, onun hızına bağlanmış gibi, onun temposuna bağlanmış gibi gerekli olan hızı sergilerler, gerekli olan tempoyu ortaya koyarlar. Ne fazla ne de az. Ebu Bekir'i başta görürüz. Allah'ın binlerce rıza ve rıdvan üzerine olsun. Hazreti Ali müstesnadır. Bir ölçüde dedim, İslam'ının fecrini yaşadığı bir dönemde bu hassasiyet Hazreti Ebu Bekir ölçüsünde Hazreti Ömer'de bulunmaz. Onda bulunanın binde biri bizde, bizim kuşluğumuzda ve öğlen vaktimizde de bulunmaz. Fecrini yaşadığı bir dönemde Ebu Bekirce bir anlayış, Ebu Bekirce bir yaklaşış onda bulunmayabilir. Allah Resulü'ne herkes gelir. Her fıtrat, her tabiat ona koşar. Ve günün birinde o karşısında Ebu Zer gibi kılı kırk yaran bir insanı da bulur. Çok hassas, çok titiz. O dönemde bile haksızlığın binde birini yaşanmasına bile tahammülü olmayan bir insandır. Mekke'de üç gün kalır. Ve üç gün bu insan kendi başına gaile açar. Yaptığı şeyler doğrudur. Fakat henüz onun temsil ettiği doğruların temsil edilmesi vakti değildir. Yapacağınız şeyler güzel olabilir. Semada takdir toplayabilir. Allah indinde hora geçebilir. Fakat mevsimi değilse, kışta karın bağrına tohum saçma gibi git toprağın altında çürü demektir bu. İnsan enerjisini kullanırken de yerinde rantabl kullanmalıdır. Ondan on kat semere almayı hesap etmeli, öyle kullanmalıdır. Ebu Zer bir enerji kaynağıdır. Büyük işler yapacaktır. Belli bir dönemde çizgiden çıkan, inhiraf eden insanları istikamete getirecek. Bir denge unsuru olacaktır. Fakat o Mekke döneminin, çile döneminin, şiddet döneminin ve kafirlerin gayz döneminin insanı değildir. O Medine döneminin, site İslam devletinin çocuğudur. O Müslümanlık hakimiyetinin çocuğudur. Onun için üç defa üst üste Kabe'nin bir kenarında yere yıkılıp ayaklar altında çiğnendiğini gören Allah Resulü onu çeker yanına ve şöyledir. Senin hali hazırdaki durumun şu anda bizim içimizde yaşamaya müsait değil. Sen Gifar'a git, bir gün Medine'de veya başka yerde bizim zuhurumuzu duyduğun an döner gelirsin bize der.
Demek ki Ebu Zer'in bir tabiatı var, bir fıtratı var. Bu fıtrat aşılamıyor. Bu fıtrat belli şeyleri yapmaya programlanmış. Demin gelirken de onu arz ettim. Allah çok küçük ünitede bile size bir iş gördürecekse sizi ona göre programlamıştır. O kadar sizi duyarlı kılmıştır ki, bilmem Dicle'nin, Fırat'ın üstünde bir keçinin ayağı taşın arasına girerse şayet, alem gibi değilsinizdir. Sizin birkaç gece uykunuz kaçar. Bu mesuliyet duygusuyla değildir, adalet anlayışıyla değildir, Allah'a hesap verme meselesiyle değildir. Tabiatınızın bu işe göre programlanmasıyla alakalıdır. Sizi Allah bir iş gördürecekse sizi bu kadar duyarlı, manolya gibi dokunduğunuz zaman pörsüyecek şekilde yaratmıştır. Ebu Zer belli bir misyonun programlanmış insanıdır, programlanmış çocuğudur. O Mekke devrinin çocuğu değildir. Medine'de sağda solda Mesih enfas soluklarıyla dolaşacak, insanları mesihleştirecektir adeta. Şefkatin, re'fetin, hakkaniyetin, ahirete müteveccih yaşamanın, hayatını bütünüyle cennetin cuma yamaçlarında geçirmenin zevkini, neşvesini tadıracaktır herkese. Mevsim mevzu. Mevsim çok iyi kullanmalı, çok iyi tanınmalıdır. Bir hususa getireceğim meseleyi de bir ölçüde dedim. Benim hayatımda hani falan adildir, filan adildir falan derler de isterseniz bugünün ilhamı olarak ben ona Süleyman Sani diyeyim. Yani Hazreti Davud'un oğlu Muhyiddin İbn Arabi'ye göre Füsusül Hikem'de hilafetin temsilcisi Hazreti Süleyman Aleyhisselam inse ve cinne sözünü geçiren, yeryüzünde adaletin ve istikametin timsali olan, vefatıyla yeryüzünde genel dengenin bozulmasını vefatı tevlid eden önemli bir sima. Ben ona, onun kâmetine göre saygı duyduğumu söylersem, onu seviyeme indirmiş olurum. Fakat şu andaki ruh haletimle beni bağışlayın. Ama tabiatım ve ona muntabi olmuş fıtratım itibariyle onu ne zaman ansam hislerim, bütün hislerimle coşarım. Ömer benim nazarımda o kadar büyüktür. Fakat ona ben nispetler perspektifinde belli bir ölçüde tabirini kullandım. Çünkü İslam'ının fecrini yaşadığı bir dönemde henüz Ebu Bekirleşmemiştir o. Nitekim o aynı zamanda, bağışlayın, Hudeybiye'de de henüz Ebu Bekirleşmemiştir. Onun için Allah Resulü'yle belli bir ölçüde tadil çizgisine çekilir, Hazreti Ebu Bekir'le çekilme lüzumu hissedilir ve neden sonra o fecrin Temsilinin alacakaranlığında yaşadığını idrak eder ve kendini konuşturalım der ki, dünya kadar sadaka verdim, dünya kadar namaz kıldım, dünya kadar oruç tuttum, Allah beni affetsin diye der. Böyle bir fecrin ara, alacakaranlığını yaşama. İslamiyet'ini ilan ettiği andan itibaren Kabe'nin duvarının dibinde dikilir ve avazı çıktığı kadar Allah'ı haykırır. Ve başına üşüşürler, onu da Ebu Zer gibi orada yıkarlar yere. Onun içindir ki bakın Allah Resulü Medine-i Münevvere'ye hicret etmeden evvel, hicret eden zayıflar arasında Hazreti Ömer de hicret eder. Çünkü artık bazı kimseler Mekke'de bütün istikametlerine, itidallerine rağmen o Mekke'deki umumi havaya tabiatları, fıtratları müsait değildir. Belli bir ölçüde demiş olmama, meseleyi nispetler perspektifinde ele almama rağmen o büyük ruhtan itizarda bulunuyorum, beni affetsin. Ve sizin o mevzudaki müstakim anlayışınıza ters gelen, benim dıyıkı elfazdan dolayı, tam maksadımı ifade edemediğimden dolayı, dimağlarınızı tahrişe matuf bir şeyler söylemişsem, siz de ondan dolayı affedin. Ama her şeyin bir mevsimi vardır diyor. Ne ne zaman yapılacak çok iyi kestirilmeli. Siz mevsimlere göre iş yapacaksınız ve Allah'ın lütfettiği, onun istihdamıyla her mevsimin gerektirdiği şeyi yerli yerince yerine getirmeye çalışacaksınız. Böylece yanlış yapmadan kurtulacaksınız. Teşebbüs ettiğiniz işlerde falsonuz olmayacak, yanlışlığınız olmayacak. Her şeyi yerli yerince yapacaksınız. Bu bidayette, İslam'ın bidayetinde böyle olmuştur. Medine'ye gelindikten sonra birdenbire değişmiştir. Hatta denebilir ki Mekke'deki ayetlere göre Medine'deki ayetler bile değişmiştir. Oradaki cezalet, fesahat, oradaki gürül gürül o ilahi kelam, beyinlerde şimşekler gibi çakan, yıldırımlar gibi gürleyen o ilahi beyan bir yerde kanun vaz eden bir kitap haline gelmiştir. Munis, yumuşak, insanların vicdanını eline alan, yumuşatan bir kitap haline gelmiştir. İfade, üslup bile değişmiştir. Bir yerde ferdi Müslümanlık vardır, ferdi anlatma vardır. Öbür tarafta bir site vardır. Karşınıza kuvvetle çıkanlara karşı karşılık verme vardır. Caydırma vardır, hesaplaşma vardır.
Sağda solda başkalarının kuvve-i maneviyesini kırma vardır ki, upuzun bir nübüvvet serisi içinde Allah Resulü'nün Medine'ye teşrif ettikten sonra on yedi defa düşmanlarının kuvve-i maneviyelerini sarsmak, irade açısından onları felç etmek, Bedre giden yolu açmak için düşmanlarına karşı çıkmış ve hesaplaşmıştır onlarla. Bunlar mevsimlik işlerdir. Eğer Bedir'den evvel o on yedi tane seferin, seriyenin herhangi birini icra buyurdukları mevsimde Bedri gerçekleştirselerdi, muhal farz. Bedir'de elde edilen şey elde edilmezdi. Çünkü Bedre gidilen yolda yapılması gerekli olan şeyler vardı. Teker teker onlar, o mevsimlik işler mevsimlerinde icra edilmeleri lazımdı. Her işte hikmeti vardır, abes fiil işlemez Allah. Hikmetin sultanı Hazreti Muhammed'e abes fiil işletmez Allah Celle Celaluhu. Ve sizin döneminizde hep aynı şey olmuştur. Bağlı bulunduğunuz esaslar, Kur'an'dan sünnete uzanan çizgide, ondan müçtehitlerin Kur'an ve sünnete dayalı saf yani içtihatlarına uzanan çizgide, ondan çağınızda size ışıklar tutan o ser rehberin rehberlik adını ortaya koyduğu düsturlara kadar uzanan çizgide asla sadakatla beraber eğer inkılapçı olamazsanız gelişen hadiseler karşısında, gelişen hadiselere, Allah'ın lütfettiği insanlara motive olmada zorluk çekersiniz. Çok geride kalırsınız. Bir kenara çekilir, insanları dehlize davet edersiniz. Gel burada üç beş kişi okuyalım dersiniz. Oysa ki artık şartlar meseleleri amfilerde ele alma şeklindedir. Oysa ki şartlar ve şartların müşir okları size üniversiteleri göstermekte, okulları göstermektedir. Ve şartlar okullar verasında size daha yüksek akademiler göstermekte, araştırma merkezleri göstermektedir. Fünun-u müsbete adına, Ulûm-u Âliye İslamiye adına. İster o sahada, ister bu sahada halledeceğimiz dünya kadar mesele var. Çağa muhakemat adına tembihte bulunan ve sathi kafaları düşünmeye davet ediyorum diyen bir insan, bana göre diyor ki İslam milleti sekiz asırdan beri geridir diyor. Sekiz asırdan beri bizde her şey durmuştur. Sekiz asırdan beri içtihat kapısı kapanmıştır. Sekiz asırdan beri bu ülkede, bu ülkenin meselelerini kucaklayacak ilim adamı yetişmemiştir.
Biz nispetler perspektifinde bazılarına haklı oldukları, hak ettikleri büyüklükleri vererek onları başımıza taç yapıyoruz. Bizim başımıza taç olmaları gerçek büyüklüğün ifadesi değildir. Gerçek büyüklüğün ifadesi Müslümanlık adına birinci, ikinci, üçüncü asrı bilhassa, dördüncü, beşinci asrı saniyen ve bil arası yaşatmak suretiyle ancak tahakkuk edebilir. Hicri beşinci asırda bir düğümlenme olmuştur. Adeta Nizamiye'nin açılmasıyla her şey bitmiştir. Ve en son alem İslam'a vereceği şeyi Nizamiye vermiştir. Ve bir İmam-ı Gazali görürüz, arkadan bir Fahreddin Razi görürüz. Çağını idrak içinde fakat gelecek çağlar adına bunların da çok fazla bir şey söyleyip söylemediği hususu yine görüşülebilir, konuşulabilir ayrı mesele. O beni aşar, benim emsalimi aşar, bugünü aşar bir mevzudur. Onları kritiğe tabi tutmadan Allah'a sığınırım. Fakat büyük bir zatın size muhakemat adına bu adı koyarak neşrettiği bir kitapta veya kıpkızıl bir icaz dediği bir şeyde, yani vecazetinden dolayı akılları durduran, mantığa yeni bir buğut kazandırmak istedi. Yani bizim hala medreselerde Aristoteles mantığını İsa Goci deyip hecelediğimiz dönemde tatbiki mantık adına ortaya bir fikir atan ve sathi düşüncelere düşünme yolunu gösterdim diyen çağın insanının, büyük mütefekkirin düşüncesi.